1. sınıf tam ve yarım saatler. Saat, zamanı ölçmeye yarayan alettir. Gün içinde yapmamız gereken işleri zaman sırasına koymamızı sağlar. Saatin üzerinde kısa olan ibreye akrep, uzun olan ibreye yelkovan denir. Tam saatleri gösterirken akrep saatin üzerinde, yelkovan ise 12'nin üzerindedir. Yelkovan yani uzun çubuğumuz 12'nin üzerinde, akrep 4'ün üzerinde. O zaman buradaki saatimiz 4'tür. Başka bir örnek daha yaparsak, yelkovan 12'nin üzerinde olduğu için bu bir tam saattir. Akrebe bakarız. Akrep 7'nin üzerinde olduğu için saat 7'dir. Yelkovan 12'nin üzerinde, bu bir tam saattir. Akrebimiz 2'nin üzerinde olduğu için saat 2'dir. Şimdi akrep ve yelkovanı biz yerleştirelim. Saat 5 tam saat olduğu için yelkovanımız 12'de olacak. Akrebimiz 5'i gösterecek. Şimdi sıra yarım saatlerde. Yarım saatlerde akrep iki sayının ortasında, yelkovan ise 6'nın üzerindedir. Saatimizin üzerindeki sayılar 12'ye kadardır. Saatimizi tam ortadan ikiye böldüğümüz zaman saatimizin yarısı 6'yı göstermektedir. Bu yüzden yarım saatlerimizi gösterirken yelkovan 6'nın üzerindedir.
Akrep ise iki sayının tam ortasındadır. Örneğin saat 3.30'u göstereceksek 3 ve 4'ün ortasındadır. Çünkü saat 3'ten ilerlemiştir ama daha 4'e gelmemiştir. İkisinin ortasında olması gerekir. Burada saatimiz 3.30'tur. Bir örnekle daha pekiştirelim. Yelkovan altının üzerinde ise bu saatimiz yarım saattir. Akrep 2 ve 3'ün ortasındadır. O zaman saatimiz 2.30'tur. Burada 3.30, 4.30, 7.30, 10.30 şeklinde söyleyebiliriz. Burada saat yelkovan altının üzerinde olduğu için yarım saattir. Şimdi akrebimize bakıyoruz. Akrep 1 ve 2'nin arasında. O zaman saatimiz 1.30'tur. Şimdi saati biz çizelim. Saat 2.30. O zaman 2 ve 3'ün arasına akrebi, 6'nın üzerine yelkovanı çizeriz.